İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir programla daha yeniden birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimiz gelecek. Sonra Hayatım romanı dinleyeceksiniz ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh. Nefis muhasebesi. İmam-ı Gazali ki müçtehit, alim bir zat. Kimya-i Saadet'te şöyle eder nasihat. Hak Teâlâ Kur'an'da buyurdu bir ayette: Terazi kuracağım mahşer günü elbette. O gün asla kimseye zulmedilmeyecektir. Herkes ne işlediyse ortaya gelecektir. Zerre kadar olsa da her ameli muhakkak mizana koyacağım, meydana çıkararak. Bunu haber verdi ki mahşer günü gelmeden her kişi hesabına baksın henüz ölmeden. Zira Hazret Ömer buyurdu ki: Ey insan! Gör kendi hesabını gelmeden vakti mizan. İşte bu yüzdendir ki eski din büyükleri saydılar bu dünyayı sanki bir pazar yeri. Kendi nefislerini koyup ortak yerine şirket kurup şartname yaptılar hemen yine. Henüz işe girmeden dediler ki: Ey nefsim! Her biri hazinedir benim her bir nefesim. Çünkü o nefeslerden ibarettir sermayem. Yani ömrümden başka bir şeyim yok benim hem. Öyle kıymetlidir ki bu ömür, bu nefesler, zira geçen her anım tekrar geri gelmezler. Her nefes alışta da azalır bu sermayem. Halbuki saadete ermektir benim gayem. Öyleyse ticarete başlayalım. Vakit az. Ahiret uzunsa da ticaret yapılamaz.
Aman nefsim, dikkat et, yitirme sermayeyi. Giderse ne yapsan da gelmez o tekrar geri. Farz et ki ecel geldi. İstedin bir gün izin. Velakin verilmedi. O zaman ne edersin? Farz et ki daha sonra verdiler sana onu. Düşün şimdi o günün içinde olduğunu. Ne yapacak idiysen ey nefsim o son günde, yap onu işte bugün, zira fırsat elinde. Cenneti o günde de eğer kazanamazsan, olur mu senin için bundan büyük bir ziyan? Yedi adet kapısı vardır ki cehennemin, onlar da yedi adet uzvundur işte senin. Sen bunları haramdan korumaz isen şayet ve onlarla Rabbine yapmazsan çok ibadet, sana ceza veririm. Kendine gel ey nefsim! Yoksa cehennemdeki azaplar gayet elim. Zira Resul buyurdu, aklı olan bir insan, ölmeden hesabını görendir zaman zaman ve ölümden sonraki hayatı düşünerek kulluğunu yapandır Allah'a şükrederek. Nefis asi ise de nasihat dinler ancak. Ona çok tesir eder isteğini yapmamak.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı Allah yolunda bir adım atmak. Mümin, illet, zillet ve kılletten kurtulamaz. En az birine maruz kalır. İllet hastalık, kıllet fakirlik, zillet de zelil olmak, hakarete uğramaktır. Hakiki mümine, mürtetler, münafıklar, hatta bazen Müslümanlar da hakaret eder, ayıplar. Bu, müminler için bir saadettir. Bilakis böyle olmazsa iyiye alamet değildir. Hele hele büyüklere dil uzatılması bu yolun şanındandır. Nitekim Seyyid Abdullah-ı Dehlevi Hazretleri, talebesi Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerine şöyle buyurmuştur. Sen Bağdat'a döndüğün zaman çok sıkıntı çekeceksin. Seni kabul etmeyecekler, hakaret edecekler. Bazıları da hani sizin yolunuz hak idi, hocan çok büyük veli idi, niçin sıkıntılar içindesin diye soracaklar. Sen onlara de ki, bizim yolumuz bu. Bu yolda sıkıntı çok olur. En çok sıkıntıyı Peygamber Efendimiz çekti. Halbuki o, Allahü Teala'nın en sevdiği kuludur. Bu sıkıntılar bu yolun şanındandır.
Allahü Teala'nın dinine hizmette çok çile vardır. Bu hizmet çok gayret ve fedakarlık ister. Eğer büyüklerimiz bu çileyi çekmeselerdi, evlerini, barklarını, yurtlarını terk etmeselerdi, can ve mal feda etmeselerdi, biz nasıl Müslüman olacaktık? Eshab-ı kiram, Allahü Teala'nın kulları yanmasın diye Arabistan'dan çıkıp Anadolu'ya, İspanya'ya, Kuzey Afrika'ya, Hindistan'a, Çin'e, dünyanın her yerine bir daha geri dönmemek üzere dağıldılar. Buralarda şehit oldular. Bize kadar gelen bu emaneti bizden sonraki nesillere aktarmazsak, emanete hıyanet etmiş oluruz. Ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarını yaymazsak, insanlar Müslümanlığı öğrenmeden, işitmeden cehenneme giderse, bunun vebali hepimizin üzerine olur. İnsanlara dinimizi doğru olarak bildirmeye mecburuz. Ubeydullah-ı Ahrar Hazretleri, Allahü Teala'nın rızasına kavuşturan en kestirme yol, onun kullarına iyilik etmektir buyuruyor. Herkese iyilik edelim. İbadet ediyoruz ama Allahü Teala'ya arz edecek, kabule layık hiçbir ibadetimiz yoktur. Bir bardak temiz suya bir kıl düşse o suyu içemeyiz. İşte ibadetler de böyledir. Temiz ve katışıksız, sadece Allah rızası için olmalıdır. Böyle halis niyet etmekse çok zordur. Onun için ana baba duası almalı, herkesten dua istemeli. Bir müminin duasıyla yapılan bir iyilikle Cenab-ı Hak bizden razı olursa maksada ulaşmış oluruz. Bütün dünyayı sadaka olarak vermek, Allah yolunda onun dinini doğru olarak yaymak için atılan bir adımın sevabına yetişemez. Aradaki fark çok büyüktür. Denizle damla arasındaki farktan daha büyüktür. Dinimizde niyet çok önemlidir. Ahirette amelin çokluğuna değil, niçin yapıldığına bakılacaktır. Niçin sorusuna verilen cevap olumluysa, yani Allah içinse, yapılan şey uyumak gibi mubah bir şey de olsa sonu iyidir. Şayet cevap olumsuzsa, yapılan şey ibadet de olsa sonu kötüdür. Bütün dünyalık görünen işler bir niyetle ahiret olur. Bütün ahiret işleri de bir bozuk niyetle dünyalık olur. Allahü Teala'nın kulları arasında en çok sevdiği, onun kullarına hizmet edendir. Hizmetin, iyilik etmenin pek çok çeşidi vardır. Selam vermek, müsafeha etmek, hastalığında ziyaret etmek, ilgilenmek, cenazesine gitmek, evine davet etmek, yemek yedirmek ve ziyaretine gitmek çok kıymetlidir.
Hatta büyüklerden bir zat, bir mümini Allah rızası için ziyaret edene Allahü Teala o kadar sevap verir ki, Allahü Teala'nın bu rızasından dolayı gökten yere inen bir ampul olsa, o ampulün nurundan, ışığından güneş kararır buyururdu. Ziyaret mutlaka fiilen gitmek değildir. Gitme imkanı yoksa telefon etmekle, mail yazmakla ziyaret edilmiş sayılır. Yazışmak, görüşmenin yarısıdır. Bir Müslümana elbise almak, ayakkabı vermek de yine iyiliktir. Ama bütün bu iyilikler Allahü Teala'nın kullarını ateşte yanmaktan kurtarmak için atılan adım yanında deryada bir damla değildir. Nitekim İmam Rabbani Hazretleri bu zamanda yapılacak en karlı, en faydalı iş, insanları sonsuz felaketten kurtarmak için çalışmaktır buyuruyor. Alimler, evliya zatlar bütün rahatlarını, zevklerini terk ederek insanların kurtulması için çalıştılar. Bu kadar uğraşmalarına sebep merhametti. İnsan bir kedinin bile ateşte biraz yanmasına tahammül edemez. Başka bir insanın sonsuz yanmasına nasıl dayanır? İmanın kuvvetli olmasının alameti, bir kişi daha kurtulsun diye uğraşmaktır. Hazreti Ebu Bekir Sıddık Müslüman olunca, "Ya Resulallah, altı arkadaşım daha var, onları da getireyim mi?" dedi. Eğer bunun için uğraşmıyorsak, bizim imanımızda bir noksanlık var demektir. Aldığımız nimeti başkalarına yayarak sorumluluktan kurtulmalıyız. Başkalarını kurtarmanın en güzel yolu ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarını vermektir. Kitap vermek defalarca anlatmaktan daha iyidir. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Bir dinleyicimizin şöyle bir sorusu var hocam. Diyor ki, e, diyelim ki haram işledik. Hemen arkasından da tövbe ettik. Bu durumda Rabbimiz tövbe, tövbemizi kabul etmişse hatamız tamamen siliniyor mu? Yoksa bu durum bize dünyada hastalık, olumsuzluk gibi şeylerle veya kabirde sıkıntı gibi illa bir şekilde e, yaşatılıyor mu demiş. Karşılığı veriliyor mu veya?
Efendim, affolmuşsa siliniyor. Ona bir dönüşümü söz konusu değil. Affettin. Yani çarpıcı bir misal vereyim de e, şimdi diyelim Benim sana on bin lira borcum var mesela. Cebimde de var on bin lira. Onu peşin peşin söyleyeyim.
Onu çekmecenizden buldunuz hocam, eski para. <laughs> Şimdi bir şey bir işe yaramıyor on bin lira. Demir.
Demir. Üzerine on bin yazıyor. yüz bin yazan da vardı, elli bin yazan da vardı. Ee, dediniz ki sildim ben borcu. Bitti yani o. Bir daha onun ayrıca geri dönüş şeyi olmaz. İnsanlar arasında bile bu oluyor. Ben diyor affettim diyor, sildim. Allah Teala ise kadiri mutlak, gafurur rahimdir, erhamür rahimindir. O kuluna hatta e, işte de kitaplarda anlatılırken bir ifade geçiyor. Mahşer günü e, böyle hesap görülürken bazı yerler simsiyah geçermiş. Başkaları yani görmez, e, görerek aynı şekilde onu utandırmak şöyle dursun. Kendinden bile gizlermiş Cenab-ı Hak onu. Yani ben burada ne yaptıydım kendisi bile hatırlamaz. Hatırlayıp da üzülmesin diye. Böyle bir Rabbimiz var. Dolayısıyla mesela dinleyicimiz orada diyor ki ben diyor tövbe ettim falan. Bu böyle basit değil ama o tövbe. O tövbe samimi olacak, içi acıyacak, yanacak. Yani bir ızdırabını çekecek. Bu ızdırabını çektikten sonra Allah-u Teala affettim diyor, siliyor. Yok o şeyde amel defterinde de kaldırılıyor. Bir de bedeli falan da öte, ödetilmiyor. Şimdi daha e, çarpıcı bir misal. Vaktiyle e, evliyadan bir zat, e, mübarek bir zat, bir gün bu zata e, bir e, böyle beyaz bir at getiriyorlar, kırat getiriyorlar falan ama cins bir at. Fakat o, o beldede de bir adamcağız ata karşı zaafı var. Böyle cins bir at gördüğü zaman dayanamıyor, çalıyor atları. Takip ediyor bu kime gidiyor diye. Takip ediyor, ediyor, bakıyor ki ha, bu zatın evet tamam diyor, gece olsun ben hallederim onu diyor. Gidiyor, gece olunca bu çıkıp geliyor. Ahıra giriyor. Hakikaten at böyle cins. Tam o anda da o zat bir talebesiyle beraber elinde bir el feneriyle ahıra geliyorlar. Şimdi kapıdan geldikleri için pencerede küçük kaçacak yer yok. Hemen orada daha önce aynı şekilde gübreler var. O gübreleri eşelemiş, kendisini oraya sokmuş, işte nefes alacak kadar bir yer bırakıyor, üstünü örtüyor. Gübrenin içine saklıyor kendisini. O zat geliyor, teşrif ediyor. Ee, sırtı buna dönük. Bu gübrenin içinde. Ahırda bir saate yakın o talebesine aynı şekilde nasihat ediyor. Sohbet ediyor yani ahırda. Ve e, bu şeyin içerisindeki gübrenin içerisindeki bir saat iki saat ne kadarsa e, gübrenin içerisinde öyle pişman oluyor, öyle pişman oluyor ki diyor ki ben ne biçim adamım.
İçi yanıyor. Yani kendinden böyle utanıyor, <clears throat> ondan sonra iğreniyor, tiksiniyor. Öyle bir noktaya geliyor ki en son o zat sohbeti bitirince o talebesi diyor ki efendim diyor falan yerde diyor bir zat vardı. Yani oranın kutbuydu, o vefat etti diyor malumunuz. Kimi tensip edersiniz? Bu evliya olan zat hiç e, şey yapmadan arkasını işaretleyerek at hırsızını buyuruyor. <laughs> At hırsızını buyuruyor. Ve kutup oluyor. Hatta seneler sonra başka bir zat bunu böyle anlatırken işte bizim gibi yarım yamalak talebe geçinenlerden bir tanesi itiraz ediyor. Ya diyor bir saatte iki saatte de bu olur mu? Yani geldi diyor kutupluğa kondu gitti diyor adam diyor.
Üstelik hırsızlığa gelmişti yani.
E, hırsızlığa gelmişti. Bunun üzerine o anlatan zat diyor ki evladım buyuruyor o talebesine. Evet zaman itibariyle bir saat iki saatlik bir zaman ama senin yirmi senedeki o pişmanlığın, o ızdırabın, o acı yirmi senede sen onu hissetmedin. Ama o iki saat içerisinde, bir saat içerisinde senin yirmi senede kat edemediğin mesafeyi kat etti gitti. Yani onun acısını öyle hissetti, öyle hissetti, öyle hissetti, öyle pişman oldu ki Allah-u Teala sildi, bir de kutupluk verdi. E geç Bişri Hafi Hazretleri. Yolda giderken Allah-u Teala'nın ismini görüyor, yağmurlu, çamurlu bir havada bunun diyor, yeri burası değil. O sarhoş hele alıyor, kağıdı siliyor, güzel kokular şey yapıyor, yükseğe asıyor. Allah-u Teala geçmişini siliyor. Sen bizim ismimizi aziz ettiğin gibi biz de seni aziz ettik buyuruyor. Evliya oluyor. Hani dinleyicimiz biraz daha yani yakin artsın diye bu misalleri naklettik. Yani buna benzer çok hadiseler var. Çok hadiseler var. E şimdi e, meyhaneden evliyalığa, Fudayl bin İyad Hazretleri eşkıyalıktan evliyalığa. Öyle bir tövbe ediyor ki, öyle bir tövbe ediyor ki o tövbe sebebiyle Cenab-ı Hak geçmişini siliyor. Hatta bir şey Hafi Hazretleri, Hafi çıplak ayaklı demektir. E, tövbe ettiği zaman ayağında ayakkabı yokmuş. Kendine geldiği zaman bakıyor. Bundan sonra diyor ben ayakkabı giymem geçmişini hatırlamak için. Onun için onun geçtiği yerlerde hayvanlar aynı şekilde necasetlerini yapmazlar, idrarını yapmazlardı buyuruyor kitaplarda. E, dolayısıyla hani dinleyicimiz diyor ki ben tövbe ettim ama böyle laf olsun diye değil. Ha, tövbe ettim oldu tamam işte Osman Hoca'ya da sorduk, o da dedi ki de affedildi gitti. Osman Hoca'nın bir etkisi yok ki. Kitaplarda bildiriliyor. Cenab-ı Hak Gafur-u Rahim'dir. Şartlarına uygun yapılan İmam-ı Gazali Hazretleri öyle buyuruyor. Ondan endişe etme. Şartlarına uygun tövbe yapıldıysa o siliniyor. Bir daha da aynı şekilde gündeme gelmiyor. Bedeli de ödetilmiyor.
Bir başka dinleyicimiz diyor ki bu oğlu e, Roma'ya gitmiş, İtalya'ya. E, burada bir havuza para atmışlar. Herkes atıyormuş da onlar da atmışlar. Acaba imanına bir zarar gelir mi diyor.
Hemen tövbe istiğfar etsin. Çünkü ya kilisedir ya buna benzer bir yerdir falan. İşte onların hurafeleridir. Böyle şeylere itibar edilmez. Hemen tövbe istiğfar etmeli.
Bir başka dinleyicimiz de diyor ki tam İlmihal Saadet Ebediye kitabını diyor sürekli tavsiye ediyorsunuz. Ee, ben onu diyor aldım ama diyor henüz okumadım. Ee, ama diyor birisi dedi ki ya o kitabı aldın ama o dört mezhebin dördünü de şey yapıyor, kafan karışır. Ee,
demiş. Hepsi birbirinin içine geçmiş falan filan demiş. Ben de bunu ilk defa duydum ama.
Yani bunu söyleyen adamın kafası karışık. E, karışık olduğu için de ne çıkacak? O çıkacak. Başka bir şey çıkmayacak yani. E, efendim, e, tam İlmihal Seadeti Ebediye kitabı Hanefi mezhebine göre yazılmıştır. Hanefi mezhebinin hükümlerini bildiriyor. Hanefi mezhebinin temel fıkıh kitabı olan İbn Abidin esas alınmıştır. Ama yeri geldikçe mesela e, diyelim ki abdeste başı e, meshetmek Hanefi'de, Şafii'de sünnet, Maliki'de farz diye yazar. Bu kafamı karıştırır. Bunu söyleyen adamın cahilliğini açığa çıkarır bu. Dört mezhep anlatmıyor. Hanefi mezhebini anlatıyor. Orada da zaten Şafii'de böyle, Maliki'de böyle diye de bildiriyor. E sen Hanefi'sin, Hanefi mezhebine göre onları uygulayacaksın. Hadise bundan ibaret.
Bir de dinleyicimiz de demiş ki ya etrafımızda diyor ehli sünnetim diye geçinenler var. Ancak diyor e, Osman Hoca'nın anlatmış olduğu işte e, sünnetleri kazaya niyet etmek, kaza borçlarını bir an önce bitirmek konusunda sünnet nam- namazları kazaya niyet edilmez. İki farz bir arada olmaz diyorlar. Ona karşı çıkıyorlar.
Efendim eskiden ee, hiç olmaz diyorlardı. Sonra Şafii'de olur demeye başladılar. Ee, şimdi efendim e, sünnet yerine kaza kılınmaz. Kendi kafalarına göre uydurup uydurup söylüyorlar. Halbuki e, fıkıh kitaplarına baksalar, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh, Saadet-i Ebediye'de insanlar mukni olsun, ikna olsunlar diye bir sürü kitaptan aynı şekilde nakiller yapmışlar. Ee, onlar dikkatli bir şekilde okumuş olsalar ya orada görecekler. Çünkü e, Nevadiri Fıkhiye kitabında bir alıntı var. Oradan bir nakil var. O Nevadiri Fıkhiye kitabının sahibi e, orada naklederek e, beş vakit namazın tamamı vitir namazı hariç on yedi rekat olarak emredilmiştir. İki rekat sabah, dört rekat öğle, dört rekat e, ikindi on, üç rekat akşam on üç, dört rekat da yatsı on yedi.
on yedi.
Hanefi'de vitir vacip olduğu için yirmi rekat onunla beraber. Peygamber Efendimiz buyuruyor orada aleyhissalatü vesselam, e, Allah-u Teala bu nimeti ihsan etti diye ümmetine ve kendisine günde on yedi, beş vakit namaz, beş vakitte on yedi rekat namaz emretti diye şükretmek için bazılarının bunun önünde namaz kıldı. Nerede? Sabahta ve ikindi olduğu gibi. Bazılarının arkasında kıldı, akşamda olduğu gibi. Bazılarının hem önünde hem arkasında kıldı, öğle ve yatsıda olduğu gibi. Ve o Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu namazlara niyet ederken niyet ettim Allah rızası için namaza derdi, sünnete demezdi. Orada çok güzel izah edilmiş. Hatta e, bu Oflu Muhammed Emin Efendi'nin Necati Müminin kitabında da bu çok açık net bildiriliyor. Ve orada anlatılırken Nevadiri Fıkıh kitabında önemli olan buyuruyor. Öğle namazını dört rekat farzından önce dört rekat namaz kılmak sünnettir. Buna ister kaza de, ister sünnet de, ister Allah rızası için de fark etmez buyuruyor. Sünnet terk edilmiş olmuyor o zaman. İşte piyasadaki insanlar bunu anlamıyor. Niye? Okumuyor da. Okumadığı için olur mu canım sünnette karıştırılmaz falan.
Peki sünnet deyince ne anlıyor? Beş vakit namazın sünnetiyle bir de çocuk, erkek çocukların sünnetini anlıyorlar bunlar. E bangır bangır adam minareye çıkmıyor. Minareye çıkıp aynı şekilde okuması, yüksek yere çıkarak ezan okuması sünnet. Bir tane sen imam ve hoca efendiden duydun mu? Efendim işte e, yukarı çıkmak aynı şekilde lazım diyeni, sünnet terk edilmez diyeni duydun mu? Yok. Veyahut abdest alırken başın tamamını Hanefi mezhebinde meshetmek sünnet. E canım o kurtarır. Oraya gelince kurtarır. E demek ki bu adamların bir altyapısı yok. Bu işin ehemmiyetini de bilmiyorlar, anlamıyorlar da. E dolayısıyla bunların sözüne de itibar edilmez. Tam İlmihal Seadeti Ebediyye kitabı dikkatli şekilde okunursa böyle söyleyenlerin tamamının cahil olduğu açık net bir şekilde anlaşılır efendim.
Bir başka dinleyicimiz ikindi vaktinin girmesine yirmi dakika kalana kadar birkaç tane kaza namazı kılınır mı?
Kalana kadar değil, ikindi girse bile de devam edilir kaza namaz. Çünkü orada mekruh vakit yok. Yani namaz kılması mekruh vakit yok öğle ile ikindi arasında. Yok öyle bir vakit. Ama akşamla yatsı arasında var. E şu, özür dilerim, şeyde, e, yanlış söyledim. İkindi ile akşam arasında var. Bir de sabah güneş doğduktan işte o e, işrak vaktine kadar olan zaman, öğleye de yarım saat kalan zaman dilimi içerisinde kılınmaz. Akşamla yatsı arasında da yok. Akşam güneş batınca başla, sabah güneş doğana kadar hiçbir aynı şekilde namaz kılması mekruh olan bir vakit söz konusu değil. Öğle ile ikindi arasında da yok.
Namaz kitabında diyor niyet ederken işte hangi namazı kıldığını, kıbleye döndüğünü falan onları söyle, söylerken tekbir söylenirken yapılır, özür diliyorum, e, diye yazıyor. Dinleyicimiz bunu yanlış
Tekbir söylenirken o ifade edişi öyle değil o. Orada da öyle yazmıyor bir kere. Onu yanlış anlamış.
onu yanlış anlamış herhalde.
Yanlış anlamış.
Ben diyor tekbirden önce söylüyordum diyor.
Tekbirden önce elini kaldırıyorsun. Ha, ha. Tekbirden önce niyet ettim öğle namazının farzını kılmaya, eller kulakta Allahu Ekber dersin. Tekbirle beraber söylenmez. Orada öyle yazmıyor.
Cuma namazından önce sala vermek uygun mudur?
E, bidattır deniyor. Daha önce o cuma günleri sabah namazından sonra verilmeye başlamış. Ehl-i sünnet alimleri karışmamışlar ona. Müdahale etmemişler. E şimdi çığırından çıkardılar artık onu. Ölün, ölülerin arkasına sala veriliyor. Ondan sonra şeyler yapılıyor. O cuma günleri ses çıkarmamışlar Resulullah Efendimiz salatu selam getirilmesi.
Hoca kılıklı birisi demiş dinleyicimiz, başka bir dinleyicimiz mektup yazmış da. Diyor ki e, bu kandil geceleri olarak bildiğimiz mübarek geceler, e, onlar da o geceler de sıradan diğer geceler gibidir. Çok bir önemi yoktur demiş.
Dolayısıyla bunu söyleyen kimsenin yani sıradan bir insandır. İnsanlık itibariyle herhangi bir önemi yoktur demektir. Çünkü adam kendini tarif etmiş. Çünkü Kadir Gecesi'ni Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de kendisi methsena ediyor. Miraç hadis-i şerifi uzun uzun aynı şekilde bildirilmiş. Hatta Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi dünyaya teşriflerini bile Mevlid kandilini kendileri anlatırlardı buyuruyor. İmam-ı Kastalani Hazretleri Mevahib-i Ledünniye'de de bildiriyor bunu. Bunu Vehhabiler, mezhepsizler, Peygamber Efendimiz'e düşman olanlar böyle toykuruyor bunu hemen duyunca falan. Nereden çıkardı bu falan? Ya Peygamber Efendimiz'e düşmanlıklar var bunların.
Ve e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam pazartesi günleri oruç tutunca o gün doğdum buyuruyorlar. O günü yad etmek için aynı şekilde pazartesi günü oruç tutuyorlar. E bütün bunlar kitaplarda mevcut. Hadis-i şeriflerde Berat Kandili ile alakalı olarak, Miraç Kandili ile alakalı olarak, Regaib Kandili ile alakalı olarak kitaplarda hadis-i şerifler var. Yani dinin sahibi haber veriyor. Bunlar mübarektir. Bu geceler mübarektir buyuruyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a validemizin naklettikleri var. Bir Berat gecesinde o kadar çok namaz kıldı ki ya Resulallah siz mağfiret olunmuş değil misiniz diye arz ettiğimiz zaman Rabbime aynı şekilde şükredici bir kul olmayayım buyurdu. Yağmur yağdı buyuruyor. Hatta böyle dizleri ve alınları falan elleri çamura battı buyuruyorlar. Çünkü örtü şey değil, sadece hurma yapraklarıyla örtüldüğü için evlerin damı içeri e, yağmur yağınca girmiş. E bunlar kitaplarda bildiriliyor. Ha bunlar küllüm inkar ediyor. Neye benziyor biliyor musun? Efendim Afrika kıtası diye bir kıta yok. Şimdi bana kim inanır?
İstanbul diye bir şehir yok.
İstanbul diye bir şehir yok. Ben Kars'a gitmedim, Ağrı'ya gitmedim, Iğdır'a gitmedim. Yok ya Ağrı, Kırdı, I, Ağrı, Kars, Iğdır diye bir yer yok. Desem oradaki adamcağız der ki bu salak mıdır, manyak mıdır, ne diyor bu de, demez mi? Eder. E dolayısıyla bunlar da aynı şekilde ya salaktır ya manyaktır yahut da kasıtlıdır, haindir.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam ve Toplum.